Şüphesiz bütün emekliler bu kentin yükünü omuzlarında taşıyan, bu ülkenin taşını, toprağını alın teriyle yoğurmuş değerli yurttaşlar. AKP iktidara geldiğinde emekli ne alıyordu? Şimdi ne alıyor? Esas soru budur. Bugün emekliler lütuf istemiyorlar. Bugün emekliler hak istiyorlar. Bu emekliler hiçbir şey yapmadan sizden bir şey istemiyor ki. Yıllardır prim ödemişler. Yıllardır çalışmışlar. Ülkenin ekonomisine katma değer sunmuşlar. Canlı hale getirmişler. Hizmet yapmışlar. Diğer taraftan üstüne prim ödemişler. Ortada bir kaynak nerede diye soruyorsanız sizin emeklinin primlerini yok ettiğiniz kaynaklardan bahsedebiliriz mesela. Mesela kamu özel işbirliği projelerine aktardığınız kaynaklardan bahsedebiliriz. Kaynak vardır. Ama bütün mesele kimi tercih ettiğiniz meselesidir. Tercihleri çok açık ve net.
Emekliye ve emekçiye reva görülen tarlalarında, fabrikalarında ve birçok alanında emek vermiş, prim ödemiş ve günün sonunda belki de rahata kavuşurum diye bir beklenti içine girmiş emeklilerimizi cezalandırıyor. Bu kara tablo mutlaka ama mutlaka değişmesi gerekiyor.
Yıllarca çalıştınız, hepiniz prim ödediniz. Günün sonunda artık rahat etmek, hayatınızın kalan kısmını rahat bir şekilde geçirmek istiyorsunuz. Ancak elinize geçen para bir asgari ücret kadar değil. En düşük emekli maaşı asgari ücretten aşağı olmamalı.
Karnımızı doyuruyoruz ama sağlıklı beslenmeye ulaşamıyoruz.
Benim babam Alzheimer hastası. 30 yılını emniyette insanların, halkın güvenliği için canının dişine takarak mücadele etmiş birisi.
Emekli olduğunda asgari ücretin 3 katı emekli maaşı alıyordu. Bugün bir asgari ücret kadar maaş alamıyor benim babam. Yazık, günah.
İnsanları hep yoksullaştırmaya, öldürmeye çalışıyorlar.
AKP gelmeden önce maaşlarınızı almıyormuşsunuz. Ben 96'da emekli oldum ve tıkır tıkır da maaşımı aldım. Aklımızla mı dalga geçiyorlar? Artık anlamak mümkün değil.
Emeklilere zulmettiler. Maaşlarını pula çevirdiler. İntibak yasası acilen çıkartılmalı. Maaşlar yaşanabilecek seviyeye çıkartılmalıdır diyoruz. Gıdalar çok pahalandı. Gıda ürünleri çok pahalandı. Emekli yeterince gıda ürünü alamıyor ve beslenemiyor.
Emekliler şimdiye kadar çok zor bir şeyi başardılar. Önce çalıştılar, şimdi daha zorunu başarıyorlar. Hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bir de yetim maaşı alanlar var. Onlar emeklilerden daha da beter. Bizim emeklilerimiz Diğer emekliler gibi ülke ülke dolaşmaktansa market market dolaşıyor. Artık emeklilerimiz market market dolaşmasın diyoruz. Ülke ülke dolaşsın.
Biz çocuklarımızı evlendiremiyoruz ki torunlarımız olsun. O da ayrı bir konu. Maalesef evlendiremedim. Mezun oldular. Yıllarca işsiz kaldı büyük oğlum. Sağ olsun Ekrem Başkan sayesinde bir de harita mühendisi olarak görev yapıyor. Şimdi yeni yeni evlilik düşünmeye başladı. Yani bizim torunlarımız bile olmuyor ki torun sevelim, torunlarımıza harçlık verelim.
Tabii kiralar almış başını gidiyor. Aidatlar almış başını gidiyor. Mesela ben bir sitede oturuyorum. Yönetim kafasına göre %50, %60 veya %70 zam yapıyor. Yani itiraz etsek bile kendi aramızda diyor anlaştık diyor. Bu şekilde olacak diyorlar ve kendi kafalarına göre o şekilde ayarlama yapıyorlar.
2002'de eşim vefat etmişti. Borcu vardı, esnaf da eşim. Ben o 2 sene borç ödedim sırf eşimin maaşını almak için. Hayat zor. Çocuk yetiştirmek daha da zor. Söyleyebileceğim bu kadar.
En büyük sıkıntımız 2008'de çıkan kanun. Bu kanunda bizim maaş bağlama oranlarımızı düşürdü. Emeklilerimiz çok zor durumda.
70 yaşındayım.
Şimdi ben bir emekli olarak gücümün yettiğince koşturmaya çalışıyorum. Ama bu yaştan sonra nereye kadar gücüm yetiyor? Çünkü torunlarıma harçlık veremeyecek durumdayım. Emekliyim, kiracıyım, aldığım meblağ ancak elektrik, su, kira derken biz neyle geçinelim? Beyin kanaması geçirdim. Şu durumda yine gayret gösteriyorum. En çok üzüldüğüm de bir dede olarak, bir baba olarak evlatlarıma karşı çaresizliğim. Artı torunlarıma harçlık veremeyişim. Ben bunu kendi adıma hazmedemiyorum. Bir çözüm bulamadım, intiharın sonuna kadar geldim. Ama ne yapabilirim, nereye kadar? Kendinizi benim yerime koyun, benim adıma bir karar verin.
Bugün emekli paramı aldım ben. 16.700 lira mıydı? Otomatik ödemeden bakiyeye baktım, eksiye düşmüş. Faturalar, giderler. Bir yıldır emekliyim, bir yıldır ben o paradan daha aileme bir yemek ısmarlayamadım. Her yıl daha geriye gidiyoruz şu anda. Ülke geriye gidiyor. Sokaklarda olmamız lazım diye düşünüyorum ben.
Çalıştığımız yerlerde değişik baskı altındaydık hepimiz. Büyük bir örgütsüzlüğümüz de var. Tek çözümü yan yana gelmektir. Bana göre bunun tek çözümü yan yana gelmektir. Bizler emekli olarak bizim bir avantajımız söz konusu. Şu anda bir baskı altında değilsiniz, işinizi kaybetmeyeceksiniz. Lütfen bunu avantaja çevirin. Hak almak bir kar topuna benzer. Lütfen o kar topunun zerresi olun. Örgütlü olan emekli eylemlerine lütfen katılın.
Coğrafi ve dinsel konuları bir kenarıya bırakıp tüm emeklilerin birlikte olması gerekir. Birbirlerinden selamı eksik etmeden, hürmeti eksik etmeden sahalarda görev yapmalıyız. Bu konuda daha duyarlı olmaya teşvik ediyorum.
Meclisteki nöbete devam edeceğiz. Bulunduğumuz her yerin sokak olduğunu bilmemiz gerekir. Dijital bir çağda yaşıyoruz. Dolayısıyla da aslında ilçe binalarımızda sokak, evlerimizde sokak, milletvekili arkadaşlarımızın nöbetlerine siz evden destek verebilirsiniz, ilçe binalarından destek verebilirsiniz, sosyal medyadan destek verebilirsiniz. Çok çeşitli yöntemlerle bu mücadeleyi büyütebiliriz, görünür hale getirebiliriz. 11 gün gibi kısa bir sürede gerçekten emekliler Türkiye'nin gündemine oturdu. Bunu da daha büyütmek için bunu sosyal medyada paylaşırsınız. Dolayısıyla biraz bir kar topu eylemlik bilincine ihtiyaç var. Biz hem burada hem de sokakta emeklileri dinleyip onların sesini daha çok duyurmaya çalışacağız.
Birleşmeli emekli, zulme karşı yürekli. Hayat zor ama belki hakkın almak gerekli.